Selamünaleyküm değerli dostlar. İsgah Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum ve beğen atmayı unutmayınız lütfen. Bugün 6 Haziran 2024 tarihi. Sami abinin bahçesindeyiz. Bu da 2 numaralı elma anacımız. Bu elma anacına değerli dostlar 12 adet aşı kalem uygulaması yaptım. Bunları da daha önceki videolarımdaki gibi açıklayarak hangi meyveler olduğunu söyleyelim. Kayıt altına almak amacıyla. 2 adet yine Gümüşhane'nin göbek elması. 10 adet de Bursa'dan getirdiğim yeşil golden elma yaptım. Yine Ernail Keleş kardeşim yolladı. Buradan da ona selam olsun. Toplamda 12 adet aşı kalemi uygulaması var bunda. Ortalama yaklaşık 2 aya yakın bir sürecin bu videosu arkadaşlar. Allah izin verirse 6 Temmuz 2024'te sizlerle son aşamayı tekrar paylaşacağım. Bu videoları birleştirerek en azından 4-5 ay içerisinde Allah izin verirse ne durumda olduğunu sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, İsgah aşığıyla kalın değerli dostlar. 8 Temmuz 2024. 24 Ağustos 2024.